Selam arkadaşlar. Bugün
Galiba çok fazla giysim var.
arkadaşlar bugün video çekiyorum.
En azından bununla kazandım.
İkinci videom. Arkadaşlar bakın nasıl yeni kazandım bunu da aynı.
Biraz bir şeyler ye.
Bunu karşılığında birlik acı joker sadık olsun zaten vardı benim. Onunla yaptım. Hadi. Ne yapıyoruz bugün, ne yapalım? Söyle.
Her gün aynı şeyi yapamam.
Ne yapalım? Tamam, takip ediyorum. Uçarak takip et.
Gerek anne.
Sana çıksana, çıkarsana flufunu.
Daha iyi başlaması lazım.
Sana kazandın. Çıkarsana flufunu.
Her yer giysilerle dolu. Her şeyi ben mi yapmak zorundayım? Ama harika bir fikrim var.
Ay seninki yavru. <laughs> Ay seninki yavru.
Ve şurayı
Bebişe bak hadi.
her şey daha derli toplu oldu bile. Her biri
Geliyorum, ben ne yapıyorum?
işte annem yine halletti. Uyan bakalım. Okula gitme zamanı. Ne? Harika bir rüya görüyordum.
Anam benim ekranımda onu, sen neredesin? Ha, bekle.
Ha, peki kalktım. Bak her şeyi derli toplu.
Arkadaşlar bir tane bug buldum. Esra, hadi. Esra abla hadi gel. Gidiyoruz.
Bir araya koymuşsun.
Gel bir bug yapacağız.
Fikir.
Tamam mı? Gel. Gel bir. Beni takip et.
Gelmiş.
Sen beni takip et asıl.
Güle güle git. Sağ ol anne. Sen harikasın.
Gel bakalım.
İşte benim tek
Meyve görevini al. Ama bu başka zırhımız açık olacak arkadaşlar burada.
burada bir yerlerde.
Buraya al. Gel peşime gel.
Bu iyi bir his değil.
Gel takip et beni.
Mürekkep olmuş.
Takip et.
Bunlarla resim
Buradan böyle gidiyorsunuz.
Anne. Ne oldu tatlım?
Buradan böyle gidiyorsunuz. Şöyle şöyle. Geliyor musun?
Ah canım tamam.
Neredesin sen?
Annem ne yapacağını biliyor.
Gelsen takip etsene.
Diyelim. Ellerimiz Çantayı da silmeye çalışalım.
Tabii estağfurullah. Neredesin sen? Hello, ben admin ve Nindar'ın yanındayım. Neredesin?
Bir dakika. Sana yeni bir çanta alacağız.
Gel. Profile falan girme, tamam.
Çantaları da çok
Yoksa olmaz. Daha girme.
gidecek. Annem kontrol etsin.
Gel yanıma.
Amanın.
İlk önce birinci adaya gideceğiz.
Bu da iyiydi. Ah, küçük kızımı üzgün görmekten nefret ederim.
Herhangi bir arkadaşlar ilk gördüğünüz eve, adı ilk gördüğünüz eve giriyorsunuz.
Mürekkep lekelerini saklamak için
Bu adı ilk gördüğünüz eve girin.
keçeyi tek boynuzlu atın bölümleri şeklinde her parçaya tıkla.
Sonra şimdi giriyorsunuz. Birkaç dakika böyle biz 5 saniye bekliyorsunuz.
Keçe iyice katlansın.
Böyle zıplayın.
Çantaya yapıştır.
Böyle zıplıyorsunuz. Bekle. Zıplıyorsunuz.
Parçalar yapışınca bir tek boynuzlu at ortaya Çıkacak ve sonunda mürekkep.
Geri çıkıyorsunuz. Sonra herhangi birisinin yönüsüne giriyorsunuz. Bekleyin.
Uzun güzel kirpikleri vardı.
Ben de ablamın yönüsüne gideyim.
Sihirli gibi oldu.
Bekle. Ben de ablamın yönüsüne gideyim.
En azından parmaklarımdaki mürekkep.
Gir. Ablamın yönüsüne girmedim yanlışlıkla ya. Başkasının yönüsüne. Şimdi şey açılıyor. Artık burada normal yapıyorsunuz.
Bayıldım. Teşekkürler.
İksirimizi alıyoruz arkadaşlar.
Rica ederim. Bu mükemmel.
İksirim nerede benim? İksirlerim. 8 tane kalmış. İçim.
Bunu biliyorum.
Senin iksirin yok mu? Sen de içsin iksirini.
Aman ne güzel. Şu kalemimin ucu kırıldı.
İksirim yok. Var mı?
Sanki bu da tam ihtiyacım olan şey.
He, sende yok. O zaman meyve görevini bakını yapamazsın.
Sen o benim. Kıskandın mı? Aa, evet, bu çok iyi geliyor.
Hadi gel. Gel.
Ha?
Gel.
Peki, bu tuhaftı. Neyse.
Ben başka kıyafet giyeceğim. Bir tane zırhınızı giyiyorsunuz.
Şunun altında sadece bir...
Ben bu zırhımı giyeceğim.
Ne yapacağım şimdi ben?
Tabii ki de. En sevdiğim zırh benim arkadaşlar bu.
İçinde bir şey var.
Hadi. Hazır olana kadar bekliyoruz.
Kalem tıraşı.
Zamanımız bitmemesi lazım. Onlar hızlı olacaksınız arkadaşlar.
Geliyor.
Ama hadi hızlı ol hadi. Hadi koş.
Kalem tıraşı da buldum. Bir dakika. Bu aklıma bir şey getirdi. Sadece bir sakız lazım.
Şimdi gidin gidin.
Harika. Bu işe yarayabilir. Sakızı yüzüme yapıştırıyorum. Kalem tıraşı da üzerine yapıştırıyorum. Onu bir daha sabitleyeceğim. Vay canına, ne kadar şık.
Şimdi arkadaşlar ışınlanıyorsunuz.
Gözümü bitirebilirim.
Işınlandık. Şimdi bekle. Bu sahne önce bu sahne bitmemesi lazım.
Gel hadi.
Senin kaç? Bekle. Bekle beni bekle.
Biraz ödevim var. Tamam mı?
Bekle. Bekle hepsine baş.
Tamam. Ben bir resim yapayım.
Bekle. Girme bir dakika bekle.
Oo, ne kadar güzel bir resim.
Çık. Ha, şimdi zırhımız açık oldu benim. Hadi gel gidiyoruz.
Benim işim üzere. Bak
Bak. Hadi sana başarılar, ben uçarak gidiyorum. <laughs>
Ben yapmadım. Bütün defterlerimi çizmişsin. Pardon, bu güzel oldu ama. Mahvolmuşlar. Şuna bak. Ne yapacağım ben şimdi?
Ana ben seni gördüm.
Belki şu mürekkep işime yarayabilir.
Arkadaşlar şimdi havuzun oradan geçiyoruz.
Güzel bir sanat eseri ortaya çıkarmalıyım önce. Önce defterin üstüne bir kağıt yerleştir.
Anam uçayım uçayım da bari. Yakalandın.
Sonra üstüne kalemle desenler çiz.
Anam Hakbat buradaymış mal.
Canlı bir etki için renkli kalemler kullan.
Ana arkadaşlar Hakbat burada. Anam ağacın üstüne çık.
İyi görünüyor ama daha bitmedi.
Anam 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 anam.
Lastik bir poşet al.
Git git.
İçine mürekkep koy.
Işınlan.
Dikkatli ol, dökülmesin. Bunu yaptıktan sonra poşetin ağzını kapat ve defterin üzerine yerleştir.
Işınlan sonunda.
Sonra da defterini yap.
Mucize aldım şu anda. Kim alıyor? Bebek gibi.
Biraz keçi alıp defterin kenarları için buradan bir çerçeve kes. Bunu deftere yapıştır ve iyi eğlenceler. Ne güzel bir fikir.
Mucizeyi aldım. Kendi mucizemi aldım arkadaşlar. Benim en sevdiğim mucize bu.
Hey, sorun yok. Bak, bu bana mı? Evet, tabii.
Ana!
Aa, bu çok eğlenceli.
Böyle uçarak arkadaşlar böyle gidebilirsiniz.
Ne güzel şekiller çiziyorum.
Zırhımızı kullanabilirsiniz.
Teşekkürler Lena.
Şimdi öbür mucizelerin nerede olduğunu bakın.
Görünümüm tamamlandı sayılır.
Gidin. Hoş.
Aa, kimi kandırıyorum? Ninem gibi görünüyorum. Biraz daha seçeneğe ihtiyacım var.
Anam kara kedi.
Korumasını aç. Sevimli bir pilotla başlamalıyım.
Kara kediyi de ben alayım bari.
Çiçekli şeyleri seviyorum.
Kara kedi geleceğim aramıza.
Kesinlikle ona uygun sevimli bir şey lazım.
Şöyle. Box bu neyi de ben alayım abla. Arkadaşlar bekle.
Peki ya saçlar? Şunu seçeyim.
Sen şey al. Tamam mı?
Bir şapşaldan bombaya işte böyle dönüşülür.
Ben de bunu niye alacağım. İlk önce ben gideceğim.
Neredeyse şunları unutuyordum.
Çünkü ben uçuyorum.
Bütün olay küçük detaylarda saklıdır, değil mi?
Ben daha hızlıyım.
Ay şu evin önündeyim bak.
Yakalandın. Neredesin?
Şulara bak.
Bak.
O bir üçgenden bile havalı.
O nerede ki ev? Evi nerede?
Keşke benim matematik problemim bu olsa.
Nerede? Ha, ama oha.
Şunun içine bak.
İlk önce bunu alayım.
Acaba Kim beni fark eder mi? Oo, ne haber?
Bekle. İlk önce bunu alayım. Gel.
Görünüyorsun.
Bu niye alayım da kimse almasın.
Yine birinin için diklesin.
Yani arkadaşlar bende bunun peti var.
Cidden buraya mı geliyor? Aa, tabii ki en iyiyle konuşuyor. Onun gibi bir kız kimin ilgisini çekmez ki? Ne sandın etek mi?
Ben bence yetişirim oraya kadar.
Böyle bir şeyi hayatta giymem. Özellikle de bu vücutla.
Hı,
Evet.
hı. Aldım.
Oo.
Gidiyorum, gidiyorum.
Selam anne.
Bütün mucizeleri ben buldum arkadaşlar.
Zor bir gün müydü?
Arı hariç hepsini ben buldum.
Evet, sanırım gününü bunları katlayarak geçirmedin.
4 tane mucize buldum yani.
Hadi canım, şunları kaldırıver.
Ama bak benim petim minik.
Sağ ol tatlım.
Bak uçuyorum.
Bugün gittikçe güzelleşiyor. Bir dakika. Nasıl daha havalı olacağımı biliyorum.
Yine bak yap.
Ah, bunlarla sonra ilgilenirim. Yapacak başka işlerim var.
Arkadaşlar ben bu bug'ı kuzenimden öğrendim. Kuzenim Kübra'dan öğrendim.
Bu daha iyi.
Buradan ona teşekkür ederim.
Şimdi şunu ilikleyelim.
Alayım bari.
Önemli an geldi.
Aman dondu.
Ama birkaç tane daha olsa daha iyi olur.
<laughs> Böyle de donabiliyorsunuz arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Çok daha iyi.
Ve üstüne de yeni
Dondum böyle.
bayağı güzel oldu ha.
Ablamı ziyaret edeceğim.
Şimdi beni yine görmezden gelsin de görelim.
Hadi hızlı olun.
Vay canına.
Hadi beni davet edin.
Gerçekten Chloe mi? Aa, selam. Ne dersin, ders bitirip sinemaya gidelim mi?
Davet et. Ben bu kelle paçanın yanında kalmak istemiyorum.
Oo, bir dans yarışması daha ha?
Kel.
Oh, gitmemeliyim. Ya. O da ne?
Çıkıp tekrar gireceğim ya.
Dans dersleri mi? Aa, dualarım kabul oldu. Modaya uyma zamanı millet. Sana da merhaba.
Hah, girdim.
Dans mı etmek istiyorsun? Her şeyden çok. Şunu yapabilir misin? Ben pek sanmıyorum. Sadece öğrenmek istiyorum. Lütfen, lütfen. Öf, iyi peki. Kısa bir ders sadece. Peki hadi. 1, 2, 1, 2, 3 hadi. Kollar ha tamam. Ay, ya ayaklar. Bu doğru mu? Hepsini birleştir ve dön. Aman tanrım, başardın. Pekala, bunun üzerine çalış. Ben yarışmaya gidiyorum. İşte sihirli figürler. Teşekkürler, teşekkürler. Buradan neredeyse hiçbir şey göremiyorum. Pekala, seyirciye odaklanma. Sadece hareketleri hatırla. Odaklan, dön. Gülümsemeyi unutma. Ha, çok iyi geçti. Vay canına, beni sevdiler. Gerçekten bayıldılar. Huu. Şunlara bak. Neye gülüyorlar ki öyle?
Hı. Neredeler? Nerede ki bu?
Bayağı eğleniyorlar ama. Bütün zamanımı sınava çalışarak geçirdim. İşte bu.
Şimdi.
Bu arkadaş kazanmamı sağlayacak. Harika olacak. Bu dikkatlerini çeker.
Arkadaşlar.
Uhu! Gelecek dönemdeki testin cevaplarını ister misiniz? Görüşürüz. Sende gerçekten cevaplar var mı? Bu harika. Ah, iyi. Çok sağ ol. Ver bakalım. Önce öpücük isterim. Öpücük mü? Buna inanamıyorum. Peki, al bakalım. Ben hazırım. Yani öyle mi?
Arkadaşlar.
Al bakalım. Bu gerçek bir öpücük değil ki. Daha ne açıklamalıyım?
Arkadaşlar gelsin de ablam geldi mi?
Şunu görüyor musun? Okusana.
Tamam, geliyoruz şu anda.
Merak etmeyin, geldim.
Diyorum anda boş yer var yani.
Arabamın benzini bitmişti de.
Bir tane boş yer var şurada. Oraya ışınlanacak.
Aa, ne kadar güzel.
Ben de meyve parkını alayım bari o gelene kadar.
Bunu başaracağım. Selam. Öf, ne? Şey, yok bir şey. Sen hiç dişlerini fırçalamıyor musun? O çok utanç vericiydi. Ne oldu? İşte bu oldu. Ay, fenaymış ama.
Şimdi alacağım meyve parkını.
Oh, bir dakika. Bir fikrim var.
Nerede ki acaba? 2 saat arayacağız.
Beyaz günlük kağıdın var mı? Ondan şöyle bir dikdörtgen kes. Sonra üstüne biraz diş macunu sık. Şimdi sıra karbonatta. Üstüne iyice ser.
Daha gelmedi.
Diş macunu parmaklarınla ez. Sonra dişlerin üstüne koy.
Ay, kendim evime gideceğim.
Altını içine koymayı unutma. Ve şimdi bekliyoruz. Hadi artık şunları çıkaralım.
Kendi evime gideceğim tabii ki de.
Selam inci dişler. Burası boş mu? İşte bana bir fırsat. Ona bir gülücük atayım. Dişlerin elmas gibi parlıyor.
Benden çıkmak istiyorsun. Tamam.
İşte kadınların kalbini fethetmenin
Ne?
Benden çıkmak istiyorum.
yolu.
Arkadaşlar ablam oyundan çıktı herhalde.
Bu takım hala iyi görünüyor.
Gelmiyor. Ondan ben tek başıma yarışacağım.
Büyük babamdan kalan şeyleri seviyorum. İyi görünüyorum.
Ablamla video çektik.
Selam.
Ablam gitti.
Bunu mu giyiyorsun?
Birazdan da short videosu gelir.
Mokosenler mi? Sen ne yapıyorsun ya? Bir rock konseri bu. Daha önce hiç rock konserine gitmemiştim. Bunun şık olduğunu düşündüm. Bir dakika. Dudak halkam. Bu hiç canını yakmayacak. Bu ne için? Hayatta olmaz. Sana yakışacak. Hadi. Hayır.
Arkadaşlar şimdi de gideyim.
Evet. Bana onunla yaklaşma. Ne yaptığımı biliyorum.
Arkadaşlar.
Git buradan.
Hastayım arkadaşlar.
Burası kısmatsız alan.
Lütfen bir like, abone olun.
Öyle mi?
Lütfen arkadaşlar.
Tabii ya. Zımban var mı? Yani yeni burun halkan diyelim. Bir kalem al ve zımba elinin üstünde yuvarlak hale getir. İşte bu kadar.
Oldu arkadaşlar şimdi.
Havalı olmaya hazır mısın?
Ama
Yani burun halkana merhaba de. Delik açmaya gerek bile yok.
bitti. 1 0 8.
Şimdiden kendimi rockçı gibi hissetmeye başladım.
dakikada bitti.
Deri de bana yakıştı.
<laughs> Şimdi oldu. Şimdi bütün mucizeleri bulabiliriz.
Parti müthiş. Ne haber arkadaşlar? <laughs>
Ana karkediyi buldum. Karkedi çok kolaymış.
Bu baygın.
Keşke gurbetçi olsaydım ya.
Her şeyi üst üste getir, değil mi?
Hoppa.
Amma da hava atıyorsun be Amy. Peki bunca zamandır okula yanlış açıdan yaklaştığını söyleseydim? Kalemlerinizi ve düşünce şapkalarınızı hazırlayın. Kendinizi sınıfınızdaki en akıllı öğrenci olarak hissetmenizi sağlayacak tüyolarla karşınızdayız.
Zeynep abla ne yapıyor? Zeynep abla bir şey sorabilir miyim? Sen Berfin'i bugün götürdün mü?
Öğleden sonra neden sürekli gözlerime bir ağırlık çöküyor?
Niye ben yerine Berfin?
Acaba sizi sıkıyor muyum?
Hmm.
Sofia Hanım?
Yo ben seni istiyordum ya.
Uyan bakalım.
Ben seni Berfin'in yanına götürdüm.
Ne? Of, yine uyuyakalmışım.
Çünkü Berfin'i
Bir saniye, aklıma bir fikir geldi.
Arkadaşlar şu anda çok uzun o.
Siz de bunun gibi gözüken bir gözlüğünüz olsun isterdiniz değil mi?
Arkadaşlar şu anda şey oldu.
Büyük bir fotoğrafınızın çıktısını bir alın.
Bulamıyorum hala 2 saattir. Burada yok, burada yok.
Gözlüğün bonluğunu çıkartın.
Nerede bu?
sizinle gelir ya.
Çıktısını aldığınız resmi camlara uygun bir şekilde kesin ve yapıştırın.
Anam buradalar.
Yapıştırıcı olarak çift taraflı bant veya tutkal kullanabilirsiniz. Şahane oldu.
Kimse söyleme bunu.
Wow, korkutucu şekilde gerçek gibi duruyor.
Yüzüne de karşı kapatıyor.
Artık yine sıkıcı bir derste otururken bu yeni gözlüklerinizi takın ve güzel bir uykuya dalın. Hey Sofia, Ha?
Arkadaşlar tavşanı buldum. Anam, anam.
Sofia?
Evet yakala yakala yakala.
Ha, anladım. Neyse, ona sonradan notlarımı veririm. Nasılsa ihtiyacı olacak. Tatlı rüyalar kızım. Yeni bir gün ve yeni bir proje. Hey, bunların sorunu ne ki? Niye kesmiyor bu yahu? Kesmeyen bir makastan daha çok can sıkıcı bir şey yoktur herhalde.
Sonunda geldi. Urbeci nerede? Urbeci alacaklar şimdi. Urbeci mucizesini ben almam lazım.
Sofia, makasını ödünç alabilir miyim? Ne olur. Yok olmaz. Of, bu Sofia bazen çok gıcık olabiliyor. Tamam, bir düşüneyim bakayım ne yapabilirim. Belki bu iki cetveli kullanabilirim. İki cetveli alın ve makasın sivri uçlarıymış gibi çapraz olarak tutun.
Şimdi geldim. Alayım bari urbeciğini.
Makasla hafif ittirirken kağıdınızı kesin.
Şimdi arkadaşlar şimdi açıyorum.
Wow, bunu nasıl yaptın? Cidden işe yarıyor ya.
Ben bütün mucizeleri ben bulacağım herhalde.
İhtiyacınız olan tek şey biraz yaratıcılık ve etrafınızdaki malzemeleri kullanmak.
Çünkü bunlar işe yarayacağı yok.
İşte bu cidden çok kullanışlı.
Aferin. Şimdi ölürse o.
Oh be, teneffüs zamanı.
Vallahi çıldırır.
Arkadaşlar şu videoya bir bakın. Of, bu çok can sıkıcı.
Ne var burada?
Merak etmeyin kızlar, ben halledeceğim. Of neyse, halledemeyecekmişim. Ay yok yok.
<laughs>
Yine yanılmışım. Sanırım şahane bir fikrim var. Ha, tamam şunu halledeyim artık.
Anam şu mucize alınmıyor ki.
Bu ataşlardan birini alayım.
Anam. Ha sonunda. Anam.
Tek ihtiyacınız olan şey bu.
Öldü. Ben kaybedeceğim herhalde.
Ataşın üst kısmını bu şekilde bükün.
Ben şeyin oraya gideyim.
Şimdi arka ucu da aynı şekilde bükün. Büktüğünüz kısımlar üste gelecek şekilde masaya koyun. Şimdi telefonunuzu araya yerleştirin ve işte oldu.
Ben şurada tarafta.
Artık istediğiniz videolarınızı rahat rahat izleyebilirsiniz. Of ya, bu iki beni sürekli kandırıyor.
Ben de burada duracağım.
Söz konusu matematik ise bu işin en iyisi Mia. Of, hayır. Lütfen beni seçme. Of ya. 28 mi? Olmadı mı? Evet mi? Yok. 27 değil mi? Emi buraya bak. Cevap 36.
Oo aldık.
Sıradakinin cevabı 36. Tamam anladım. Cevap 33. Gerçekten mi? Ah, en azından denedim.
Hadi ablacığım Serra.
Ben düzelteyim öğretmenim. Beni seçin.
Bunu da bilelim. Hadi hadi ablacığım ya.
9'un katlarını hesaplarken 10'a kadar sayarak kolayca yapabilirsiniz.
Neyse biliyorum da şimdi
Gördünüz mü? Sonra aynı şeyi 0'dan 10'a kadar sayarak tekrar yapın. Of, cevabı bilmek şahane bir his değil mi? Evet, şimdi anladım. Unutmadan not edeyim hemen.
Ay gözüm. Hadi.
Bu numarayı tüm çarpım tabloları için kullanamazsınız ama benzer düzenleri keşfederek problemlerinizi kolayca çözebilirsiniz. Bazen dersin sonunu görebilmek için ufak bir atıştırmalığa ihtiyacınız olur.
Gideyim bari yanına sonra şey oluyor.
Ama en sağlıklı atıştırmalık cips değildir. Aa, ama bunlar çok güzel. Ups. Çıtırtılar seni ele verdi Mia. Gün ortası atıştırmanız gerekiyorsa bunu gizli gizli yapmayı öğrenmeniz lazım.
İyi.
Poşetin yan tarafına bir kalem sıkıştırın.
Sevmiyorum yapabileyim.
Sonra kendi masanız ve yan masadan destek alarak poşeti arada dengeleyin. Bana mı öyle geliyor yoksa böyle cidden daha lezzetli mi oldular? Öğretmen geliyor. Saat 10 tarafında.
Arkadaşlar şimdi oldu.
Bir
Arkadaşlar ben normal olarak gireceğim ama
İyi Demet'i bak. Evet dur Demet'i de gir.
Çekin ve bir defter gibi gizleyin. Ah, merhaba. Bir şey yapmıyoruz öğretmenim.
Bakalım 2020.
Sadece bu şahane fen dersini dinliyoruz.
Kopya kağıdını sınavda nereye koyabilirim acaba? Evet Mia, bir daha konunun içine sokmayacaksın.
Şimdi bakalım. 2025 benim için nasıl geçecek?
Geçen sefer ne olduğunu unutmadın değil mi? Ve bir keresinde de kitabına saklamıştın ama kaybettiğini fark etmemiştim bile.
Hapishane mi ya?
Son olarak da tüm kağıda bulaşan mürekkep felaketi var. Hey Mia, yine kopya kağıdı sorunları mı yaşıyorsun? Bir dakika, bantlamaya ne dersin?
Ölüm çıktı. Bu ne ya? Ölüm çıktı bana.
Arkadaşlar zaten bunun içindir değil mi?
Melody.
Ama saçlarını da kapat ki kopya kağıdın görünmesin.
Ölüm çıktı bana. <laughs> Melody.
Hadi hadi geç kalacağız.
Sus sus sus.
Biraz yardım almanın vakti geldi. Hadi vakit geldi. Şu an şahane olur gerçekten.
Arkadaşlar bitti oyun.
Önce hangisini yesem? Ha? Of, iyi. Geri alabilirsin.
Kaybettik.
Öğlen yemeğine kadar bekleyebileceğimi sanmıyorum. İşte karşınızda daha fazla leziz çikolata. Aman ya, bir yalnız başıma yedirtmediniz çikolatalarımı bana. Bir dakika, ne yapmam gerektiğini biliyorum. Klasörlerinizden birini sıranıza koyun ve metal halkalarını açın. Boş bir dosyayı çengellerden geçirin. Gerekiyorsa delerek de yapabilirsiniz. Sonra en sevdiğiniz atıştırmalıkları dosyaya koyun. İşte gizli deponuz hazır. Asayiş Berkemal Met. Gizli gizli atıştırabilirim. Bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Yani sanki kendi işinize baksanız iyi olur. Helal olsun Lili. Bunun için kendini ödüllendirmelisin. Of, çikolataya bayılıyorum. Bu sesi hepimiz biliriz.
Bunda bitti.
Kalk bakalım Kevin, sabah oldu.
Kanka selam.
Hayır, alarmı erteleme, derse gitmen lazım.
Bekle selam.
Kevin, bu tehlikeli alarm erteleme noktasına gidebilirsin.
Arkadaşlar ben videomu burada bitireceğim maalesef.
Evet, devam işte.
Çünkü
Kevin, uyanman lazım ama.
şarjım bitiyor.
Ya ne güzel uyuyordum.
Abone olduysanız like, hoşça kalın.
Tamamen yenilenmiş ve iyice dinlenmiş bir şekilde uyanmanın hissini hiçbir şey mahvedemez.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Yani okurken ilk iki dersi kaçırmanın dışında. Sessiz.